Otomobillerin dikiz aynalarında oluşan görüntülerin cisme göre düz ve cisimden daha küçük olduğu belirtilmiş. Buna göre dikiz aynaları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar dikiz aynaları tümsek aynadır. Tümsek aynalarda daha geniş olan e cisimlerin görüntüleri aynanın içerisinde daha küçük bir şekilde ve daha geniş alanı göstermesini sağlar. Yani tümsek aynayı çizdiğimizde cisim nerede olursa olsun görüntü odakla ayna arasında ve küçük boyda oluşacak. O halde bir tümsek aynıdır. Evet tümsek aynıdır arkadaşlar. Gerçek görüntü oluşur. E, düz görüntüler daima sanaldır ve tümsek aynada sadece sanal görüntü yani aynanın içerisinde bir görüntü oluşur. O halde bu ifademiz yanlış oldu. Görüntünün aynaya uzaklığı, cismin aynaya olan uzaklığından küçüktür. Haliyle arkadaşlar görüntüsünün boyu küçüldüğü için A uzunluğu B uzunluğundan daima tümsek aynalarda küçük olur. Yani B büyüktür A. Her zaman doğru mu? Her zaman doğru. Çünkü cismin boyu görüntünün boyundan büyükse uzaklıklar da aynı şekilde oluyor. Cismin aynı olan uzaklığı görüntünün aynı olan uzaklığından büyük olur. Yani görüntünün aynı olan uzaklığı cismin aynı olan uzaklığından küçüktür. Yani A B'den küçüktür demiş. Doğru söylemiş. Cevap 1 ve 3 yani C seçeneği doğru olmalı. Karanlık bir odada noktasal bir ışık kaynağı çalıştırdıktan sonra odanın duvarını aydınlatması sağlanıyor. Daha sonra ele verilen şekil ile duvardaki gölge alanı elde ediliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Duvardaki gölgenin şekli ışığın doğrusal olarak yayıldığını kanıtlar. Evet, optik kuralları içerisinde arkadaşlar anlatılan bilgiler ışığın doğrusal yolla yayıldığının bir e, kanıtıdır. 2. Işık kaynağı ele yaklaştırılırsa gölge alanı artar. Arkadaşlar kaynak engeli yaklaştırıldığında şimdi bir kaynak düşünelim. İster bu e, noktasal ister küresel bir kaynak olsun. Şimdi matcimiz, cismimiz burada. Hop, gölgemiz de şöyle ekranda, perde bu şekilde oluşuyor. Şimdi biz kaynağı ele yaklaştırıyoruz. Yani kaynağımız buradaki mat yaklaştırıldığında daha büyük bir gölge oluşturacak. Daha büyük bir alanı kapattığı için gölgemizin alanı artar. Doğrudur. Eller ışık kaynağına yaklaştırıldığında gölge alanı azalır. Elimizi yani mat cismimizi arkadaşlar kaynağa yaklaştırırsak da bu sefer yine ne yapacak? Daha fazla bölgeyi kapatacağı için e, gölgenin alanında bir artış oluşur. Burada azalır demiş. Yanlış. Elimizi kaynağa yaklaştırırsak daha büyük bir bölgeyi kapatacağı için gölgenin alanının artması gerekiyor. Yanlış oldu o zaman bu. 1 ve 2 doğru. Cevabımız C seçeneği olmalı deriz. Lazer ışığı kaynağından gelen kırmızı renkli lazer ışığı cam kabın içerisinde bulunan suyun yüzeyinde tam yansımaya uğrayıp K noktasından geçiyor. Buna göre ışığın L noktasından geçebilmesi için işlemlerinin hangi tek başına yapılabilir? Cam kabın yüzeyleri ışığın camdaki sapması önemsenmeyecek kadar incedir şeklinde söylenmiş. Bakın burada camdan geçerken haliyle belli bir sapma oluyor. Paralel yüzeylerde kırılmadan dolayı bu önemsiz olarak kabul edersek ne yapacak? Işık buraya gelmiş. Tam yansımaya uğramış. Ne demek tam yansıma yapması? Buradaki açının sınır açısından büyük bir açıyla gelmesinden dolayı tam yansımaya uğrar ve diğer tarafta K noktasından değil de L noktasından geçerek kırılmasını sağlar. Şimdi her birini tek tek deniyoruz. Kırmızı ışık yerine yeşil renkli lazer ışığı kullanmak. Şimdi kırmızı en az kırılan yeşili buna göre daha fazla kılıyor. Fakat burada zaten yansıma olayı meydana gelmiş. Yansımada ışığın rengi önemli değil. Yani zaten bu yeşil bu şekilde gidiyorsa, pardon kırmızı bu şekilde gidiyorsa, yeşil de e, yansıma kuralına göre aynı açıyla yansıması lazım. Kırmızı kırmızı yerine yeşil kullandığımızda haliyle yine tam yansıma gerçekleşecek. Tam yansıma kuralına göre de açıların eşit olması gerekecek. Yani bu açıyı etkilemez, açıyı etkilemediği için de L noktasına değil de yine K noktasına düşmesini sağlar. O zaman bu L noktasına çarpmaz. 2. Kaptaki suyun bir kısmını boşaltmak Kaptaki suyun bir kısmını boşalttığımızda bu olay biraz daha aşağıda gerçekleşecek. Yani şöyle suyun üst seviyesini bu şekilde düşündüğümüzde şurayı bir silelim şöyle. Birincisi yanlıştı. Şöyle biraz daha aşağıdan gönderdiğimizde ışık daha erken buraya çarptığı için daha erken bir şekilde yansıyıp buradan geçme ihtimali var mı? Var. Açıyı aynı yapacak şekilde yine alfa alfa olacak şekilde L noktasına çarpabilir. Yani bu gerçekleşebilir arkadaşlar. 3. Kabı ışık kaynağına biraz bir miktar yaklaştırmak. Bu sefer kabı yaklaştıracağız. Tamam hemen onu yapalım. Birincisi olmaz. ikincisi doğru demiştik. Şimdi kabı yaklaştırdığımızda kabı bu tarafa getirirsek yine ışığımız buradan geldi. Tabi haliyle suyun şöyle kab içerisindeki konumunu değerlendirirsek bakın. Biraz yaklaştırdığımızdan dolayı bunu buraya getirdiğimizde haliyle ne yapıyor? Bu ışık o zaman daha uzakta bir noktaya çarpıyor. Yani şimdi buraya çarpmışken biraz önce ışığımız kabı çektiğimizde ne olacak? Bu ışık gelecek. E diğer tarafa yakın bir bölgeye gelmiş oluyor. Diğer tarafa yakın bir bölge olduğu için yansıma kuralına göre haliyle K noktamız buradayken şuraya gelmiş oldu. Yani şu, şu şekilde. O zaman ışığımız üst tarafta bir yere yani K'nın üst tarafı da bir noktaya çarpmış oldu. O zaman arkadaşlar ne olacak? Aşağı tarafa değil de yukarı tarafa bir noktaya çarptığı için burada üçüncü ifademiz L noktasına çarpmasını sağlamaz. K'nın daha üstünde bir noktasına çarpmasını sağlar. O halde yalnız iki L noktasına çarpmasını sağlayan bir olaydır. Cevabımız B seçeneğidir. Hava ortamında bulunan cam prizmaya K noktasından giren beyaz ışık prizmada şekildeki bir renklerine ayrışmaktadır. Yani beyaz ışık kırmızı turuncu sarı yeşil mavi lacivert mor şeklinde renklerine beyaz ışığı oluşturan renkler ayrılmış. Düzenin bulunduğu ortam su ile doldurulursa, yani burayı su ile dolduracağız arkadaşlar, yani dış ortamın kırıcı nispiğini artıracağız. E, buna göre yargılarından hangi doğrudur? 1. Gelen ışık K noktasında tam yansıma yapabilir. Şimdi gelen ışık K noktasında tam yansıma yapabilir demiş ama camın kırıcılığı indisi suyun kırıcılığı indisinden büyük. Onun için yine az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelecek. Azdan çoğa gelenlerin tam yansıma yapması ihtimal dışı. Çoktan aza gelirse ancak tam yansıma yapar. O zaman birinci ihtimalimiz olmaz. 2. Kırılan ışınların geliş doğrultusundan sapma miktarları azalır. Şimdi arkadaşlar ne oluyor? Bu ışık böyle gitmek isterken renklerine ayrılıyor. O zaman geliş doğrusuna göre şu şekilde sapmış oluyor ışınlarımız. Mesela kırmızı ışığı düşündüğümüzde kırmızı ışığın sapma miktarı bu. Diğer ışınlarımız da daha fazla miktarda sapar. Bu açıya da sapma açısı diyelim. Teta sapma. Şimdi kırılan ışınların geliş doğrusundan sapma miktarı. Şimdi eğer ben dış ortamın kırıcı ilgisini artırırsam Dış ortamın kırıcı indisini artırırsam yani hava iken bu e, su yaparsam o zaman e, kırıcılık indisleri arasındaki fark azalır. Fark azalınca sapma miktarı azalır. Buradaki sapma açısını etkileyen faktör kırıcılık indisleri arasındaki farktır. Ne kadar çok fark olursa o kadar fazla kırma o kadar fazla sapma gerçekleşir. Onun için de arkadaşlar ortamın kırıcılık indisini yani buradaki prizmamız değil de ortamın kırıcılık indisini artırırsak sapma açısı azalır bize sapma miktarı azalır demiş. Doğru. Kırmızı ışık mor ışıktan daha fazla kırılır. Arkadaşlar kırmızı ışık mor ışıktan asla daha fazla kırılmaz. Biz sadece ortamın yani hava ortamını neye dönüştürdük? Su ortamına biraz daha kırıcı ilgisini artırdık. Yoksa yine ışık az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geldiğinde kırmızıdan mora doğru en az kırılan kırmızı en fazla kırılan mor rengidir. Yani kırmızı ışık mor ışıktan daha fazla asla kırılmaz. Yani bu da yanlış bir ifade. Cevabımız yalnız 2 yani A seçeneği doğru olmalı. Renk körlüğünün teşhisinde kullanılan şekildeki resimde sarı renkte A harfi mavi renkli zeminde, mavi renkli B harfi yeşil renkli zeminde, kırmızı renkli C harfi mavi renkli zeminde kullanılmaktadır. Karanlık bir odada kırmızı renkte ışıkla aydınlatılan resimdeki ABC harflerinden hangileri okunabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar tabii renk körü olanlar bu renk farkını ayırt edemediği için bu renkleri göremiyorlar. Şimdi bu e, renk körlerine uygulanan bir test. Haliyle bu testte şu an eğer onları göremeyenler varsa zaten metinden yararlanıp bunu okuduklarında neyin nerede olduğunu algılayabiliyorlar. O zaman buradaki ifadeye göre karar vereceğiz. Karanlık bir ortamda ışık kırmızı renkte ışıkmış. Kırmızı renkte aydınlatıyoruz şimdi burayı. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Her birisine kırmızı ışık gönderdik. ABC harflerinden hangilerini okuyabilir? okuyabilmesi için renk farkının oluşması lazım. Nasıl yani? Mesela mavi bölgeye düştüğünde kırmızık yansıtmayacak. Mavi kırmızı yansıtmaz. Yani şu kısım siyah olur. Burası siyah. E peki bu sarı renkli de kırmızı sarıya düşerse sarı içerisinde kırmızı artı yeşilden oluşmuş iki tane renk olduğu için kırmızıyı yansıtır. Yani burası da kırmızı renkte olur. E o zaman dışarısı siyahken iç kısımdaki A harfi kırmızıysa o zaman A diğerinden ayırt edebildiği için okunur. Birincisinde A harfini okuruz. B harfine bakalım. Yeşile kırmızı geldiğinde ne yapar? yeşil kırmızıyı yansıtamaz. Yani yine buradaki dış ortam siyah bir şekilde gözükecek. Siyah. İç kısım mavi olduğu için kırmızı maviye düştüğünde mavi kırmızıyı yansıtır mı? Yansıtmaz. O zaman demek ki burası da siyah olacak. Siyah da siyah yazıyı okuyabilir miyiz? Okuyamayız. O zaman B harfi okunamaz arkadaşlar. Gelelim şimdi üçüncüsüne. Yine maviye kırmızı gönderdik. O zaman kırmızıyı yansıtmayacağı için burası yine görülmeyecek. Yani siyah gözükecek. Kırmızı ışığı kırmızıya düşünürsek kırmızı renkte, kırmızı renkte bir yansıma gerçekleşecek. O zaman burası kırmızı ve dışarı siyah olduğu için siyahta kırmızı renk okunur mu? Okunur. Demek ki 1 ve 3 yani A ve C harflerini okuyabildik cevabımız. Bundan dolayı E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Fizik öğretmeni mercekler konusu işlerken fizik laboratuvarında şekildeki düzeni kullanarak merceklerde odak kavramını anlatıyor. Baktığımızda şekle asal eksene paralel ışınlar gönderilmiş. ince kenarlı mercekte odaktan geçecek şekilde kırılması gerekiyor. Buranın odak noktası olduğunu anlayabiliyoruz. Fizik öğretmeni mercekten kırılan ışınların L noktasında kesilebilmesi için. L noktası arkadaşlar burada çıkmamış. Şurası L noktamız. L noktasına kesişebilmesi için tek başına yapılabilecek değişikliğinin neler olabileceğini sorduğunda öğrencilerden aldığı bazı cevaplar aşağıda verilmiştir. Bu merci Kerem buna göre diyor Kerem Kıvanç ve Kaan'dan hangilerinin verdiği cevaplar doğrudur? Kerem şöyle demiş. Bu merceği sistemden çıkarıp sistemden çıkarıp aynı konuma odak uzaklığı daha küçük olan yakınsak bir mercek. Yani yine ince kenarlı mercek odak uzaklığı küçük diyor. Şu an bunun odak uzaklığı buysa yani F kadarsa daha küçük olması L'den geçmesini sağlayabilir mi? Evet yani Kerim'in dediği uyar. Kıvanç bu merceği sistemden çıkartıp aynı konuma odak uzaklığı daha küçük olan ıraksak mercek koyabiliriz. Şimdi buraya kalın kenarlı mercek yani ıraksak mercek koyduğumuzda asal eksene paralel gelen ışınlar uzantısı odaktan geçecek şekilde dağılacak. Yani ışığımız burada kesişmeyecek. Nerede ışığın geldiği tarafta kesişecek bu olmaz. Kaan merceği ışık kaynağına yaklaştırabiliriz. Merceği ışık kaynağına yaklaştırdığımızda merceği arkadaşlar tabi bunu Sol tarafa atalım şöyle şunları silelim bu doğru bu yanlış demiştik. Şurası da odak noktası pardon burası odak burası da L noktası demiştik. Şimdi merceği buraya getirdik. İnce kenarlı merceği kaydırdığımızda odak uzaklığımıza kaymıyor mu? Yine asal eksene paylar geldiği için bu ışık odaktan geçecek şekilde gidecek. Bunu ne kadar yani buradaki merceğimizi ne kadar buraya çekersek o da odak uzaklığı kadar kaymış olacak. Yani ikinci durumda aynı şekilde paralel bir şekilde odaktan geçecek şekilde kırılacağı için bu ışınımızın kırmızı ışınımızın ilk önceki ışınımızın şöyle L'den geçmesini sağlayabildik mi? Evet bu da L'den geçmesini sağlar. Cevabımız 1 ve 3 yani kelam ile kan yani D seçeneği doğru olmalı deriz. Boş bir kabın tabanına yerleştirilen madeni para şekil birdek gibi kanun kısmından bakan göz tarafından görülmemektedir. Haliyle görülebilmesi için madeni paradan göze ışık gelmesi gerekiyor. E, kap Sabit ile su akıtılarak doldurulmaya başlandıktan T süre sonra madeni para şekil 2'deki gibi göz tarafından görülmeye başlanıyor. Yani buradan ışığı gönderdiğimizde kırılma olayı sayesinde buradan gelen ışık göze geldiği için göz bunu görebiliyor. Buna göre değişikliklerinden hangisi sonucunda madeni para T'den daha kısa, daha kısa sürede sonunda görülmeye başlanır diye sorulmuş. bir Gözün lev noktasından bakması. Göz K noktası yerine L noktasından bak, bakarsa buradan e, cisimden gözümüze ışık gelir ve gözümüz daha kısa sürede bunu görmüş olur. Bir doğru. Su yerine kırıcı indisi daha büyük olan bir su ile eşit debide e, akıtılması. Haliyle arkadaşlar su ile e, kırıcı indisi daha büyük olan bir sıvı akıttığımızda her ikisinin toplam etkisini düşündüğümüzde sonuçta az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bakıyor. O zaman kırılma yönüne baktığımızda ışık normal yaklaşarak kırılmış oluyor. Yani ışığın tersini özelliğini kullandığımızda. O zaman burada daha yoğun bir ortam olursa daha da böyle yakındakileri, daha da yakındakileri görebiliyoruz. Onun için ne oluyor arkadaşlar? Daha erken görmeye başlıyor mu? Suya göre daha büyük kırıcı gücü olan bir sıvı sabit debiyle akıtılırsa aynen su gibi. Ama daha yoğun olduğu için daha erken görmeye başlar. Yani şuradayken ışığın gözün görebildiği yer. E, bunun kırıcı önemlisi daha büyük olan bir sıvı konulmasıyla daha erken görünmeye başlanması sağlanır. Yani iki de olur. Gözü M noktasından bakması, gözün K noktasından bakması ile M noktasından bakması arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi K'dan bakan da M'den bakan da bu madeni parayı göremez. İkinci durumda su doldurduğumuzda işte M'den bakmakla K'dan bakmak arasında hiçbir fark olmadığı için T süresi burada değişmez. Su buraya doluncaya kadar geçen süre aynı kalmış olur. Yani süreyi etkileyen bir faktör olmamış olur. O halde cevap 1 ve 2 yani D seçeneği doğru olmalı. Karınca O merkezli rear şaplı yarım çember şeklindeki yörünge üzerinde K noktasından L noktasına hareket etmektedir. Arkadaşlar K noktasından L noktasına şöyle duvar üzerinde hareket ediyor. halde uçarak hareket edecek yok. Bu karınca yüzeyde ilerlemesi gerekiyor. Buna göre O noktasında bunlar ışık e, I ışık şiddeti noktasal ışık kaynağını karınca üzerinde meydana getirdiği aydınlanma şiddetin değişimi hakkında ne söyleyebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar aydınlanma şiddeti herhangi bir yüzeyde birim yüzeye etkiyen düşen dik ışık tanecikleri sayısı. Yani I bölü D kare çarpı dikte ise dik bileşen yani sinüs alfa şeklinde oluyor. Kaynağımız nerede? Küresel yüzeyimizin merkezinde. Merkezden gönderdiğimiz ışık bu karıncaya dik düşer. Karınca buraya geldiğinde de dik düşer. Buraya geldiğinde de dik düşer. Şuraya geldiğinde de yine dik düşer. L noktasına geldiğinde de dik düşer. Çünkü küresel yüzeyimizin merkezinden gönderdiğimiz tüm ışınlar yüzeye dik düşer. O zaman açı değerimiz yok. Uzaklığımız ve ışık şiddetimize baktığımızda ışık şiddetimiz değişiyor mu? Hayır. I ışık şiddetinde olduğu için bu sabit. Bu sabitken arkadaşlar bu da yine uzaklığımızda R kadar uzakta sürekli hareket ediyor. Yani kaynağı olan uzaklığında ve kaynağın ışık şiddetinde herhangi bir değişiklik olmadığı için E değişmez diyeceğiz. Yani hareket süresince değişmez. Cevabımız değişmez. Yani A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.